Herkese merhaba. 2025 Eylül ayı kira artış oranı açıklandı. TÜİK tarafından yayınlanan enflasyon ve fiyat verilerine göre 2025 Eylül ayında kiralara yapılabilecek azami artış oranı %39,62 olarak belirlendi. Mülk sahibi tek taraflı olarak bu oranın üzerinde kira talep edemiyor. Ancak kiracı ve mülk sahibi karşılıklı anlaşırsa bu sınırın üzerinde veya altında artış yapılabilir. Kira artış oranları her ayın ilk haftasında açıklanan TÜFE ve yurt içi üretici fiyat endeksi verilerine göre de belirleniyor. 3 Eylül 2025'te açıklanan istatistiki veriler Eylül ayında yenilenecek kiraların üst sınırını ortaya koydu. Ağustos 2025'te TÜFE aylık %2,04, bir önceki yılın aynı ayına göre %32,95, Aralık 2024'e göre %21,50 ve 12 aylık ortalama artış %39,62 olarak gerçekleşti. İş yeri ve konut kiralarının artırılması TÜFE'deki 12 aylık ortalama değişime göre yapılıyor. Yani 2025 Eylül ayında kiraya en fazla %39,62 oranında artış uygulanabilir. Peki bu artışın yasal dayanağı nedir? Borçlar Kanunu'nun 343. maddesine göre kira sözleşmelerinde kiracı aleyhine değişiklik yapılamaz. 344. maddede ise tarafların anlaşmalarıyla yenilenen kira bedeli TÜFE'nin 12 aylık ortalamasını geçemez diyor. Eğer taraflar anlaşmazsa kira bedeli hakim tarafından hakkaniyet gözetilerek de belirlenebilir. Yani özetle 2025 Eylül ayında kira artışları %39,62 ile sınırlandırılmıştır. Fakat taraflar anlaşırsa bu oran değiştirilebilir. Aşağıdaki tabloda bazı kira tutarları üzerinden örnek artış hesaplamalarını da görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.